Merhabalar sevgili EFSUNLU Tarot izleyicileri. Bugün sizlerle aklımızdaki kişinin bilinçaltını şu anda ne düşünüyor, kalbinde ne var, gelecek eyleminde ne var? Şöyle bir bakalım dedim. Şimdi ilk önce şöyle bir kartlarımızı seçelim. Ben gene EFSUNLU Tarot'un kendi kartıyla başlayacağım. Şöyle bir bilinçaltını bir alalım bakalım. Bilinçaltında neler var? Bilinçaltı, kalbi, yakın gelecek eyleminde neler var senin? Bir de şöyle bir şey daha diyeyim. Bu ilişkinin daha yani şimdiye kadar adım atmamasındaki nedenleri alalım. Devam edelim. Bilinçaltı, kalbi, yakın gelecek eylemi, onu durduran nedenler. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar ben kartları kararken biliyorsunuz, sizler de kişinin isimlerini söylüyorsunuz. Söylemediyseniz başa alın, kartlarımızı açmadık daha. Başa alın, tekrardan kartları kararken mutlaka üç defa içinizden ismini geçirin. Evet. Bir şey daha eksik. Enerjisini alalım. Evet. Bir de klasik tarotumuzu alalım.
Çok sıcak hava. Allah herkese yardım etsin. Bu sıcağın daha devamı var mı acaba diye düşünmeden edemiyorum. Evet. Şimdi ilk önce şöyle bir Katina'dan iki kart çekip bir enerji yorumlaması yapacağım. Enerjinizde neler var? Her ikinizin de. Bu aklınızdaki kişi, bu da sizsiniz. Kolektifimin tüm aydınlığı olmasından gerçekleri duymaya niyet ediyorum. Bunu bütün kartlarımı kayarken söylüyorum arkadaşlar. Sessiz kalmamın nedeni bu. Aslında. <clears throat> Bazen de sesli aklımdakiler dilime vuruveriyor. Zihnimdekiler. Evet. Karşı tarafın eylemi seni Atart gibi görüyor. Atart e, iyi bir kadını temsil eder. Senin onun gözünde iyi bir kadınsın. Bereketli bir kadınsın. Evlenilecek bir kadınsın. Ee, senin mistik güçlerinin olduğuna inanıyor. Üçüncü çakranın açık olduğundan o kadar emin ki sanki o sana anlatmadan bazı şeyleri sen anlayıp karşı tarafa söyleyebiliyorsun. Ee, senin yanında kendini aziz gibi hissediyor, bilge hissediyor. Sen ona böyle bir e, sen güçlüsün modu veriyorsun. Yani ben güçsüzüm ama sen güçlüsün. Ben yapamam ama sen yapabilirsin tarzında bir mod veriyorsun. Bu da ona hakkından fazlası verildiği için sanki kontrol kaybı yaşatmış. Ve kırarken hiç düşünmemiş bu yüzden. Sizde de aslında bir yerde sıkışıp kalmış gibisiniz. Dışarıya gülüyor ama işten ciddi anlamda ağlıyorsunuz. Ee, ve gerçekten acı çekiyorsunuz. Başaramadığınızı, yani burada benim kolektifimde izleyenler aklındaki kişilerin dışında da yaşadıklarının yaşadıklarının çok fazla olduğunu hissediyorum burada. Tüm cesaret, yani e, karşı tarafın bütün manipüle davranışlarına, acımasızca tavrına, sivri diline her şekilde sessiz kalmışsınız. Ve gerçekten büyük acı çekmişsiniz. Yani e, karşı taraf hala bunu yapıyor size. Uzakta da olsa bilinçaltıyla size enerji gönderiyor galiba. Şimdi daha iyi net göreceğim onu. Gözüm kaşındı. Evet.
Şöyle bir <coughs> arkadaşlar çok özür diliyorum. Maalesef <coughs> boğazım gerçekten ağrıyor. Ay. Vallahi bilinç altında gelecek için sizin için plan kurmuş. Sizinle kendini şanslı, huzurlu, bolluk içinde, sevgide, güvende hissetmiş. Sizinle çok güzel bilinçaltında olabileceğini, söz nişan durumlarından e, konuşulduğunu, konuşulmasa bile onun düşüncelerinde bunların olduğunu, e, hatta o bencil olduğu halde evliliğe kolay evet diyemeyen biri olduğu halde eğer evli değilseniz, eğer evliyseniz de aslında sizin ne kadar iyi bir kadın olduğunuzu, ne kadar iyi bir anne olduğunuzu, eğer evli değilseniz de gene çocuk sahibiyseniz sizin ne kadar iyi bir anne olduğunuzu biliyor. Bilinç altında ona kodlama gönderiyorsunuz. Bakar mısınız? Aşk. Ve hemen arkasından enerjisini gösteriyorum. Bağımlılık. Size karşı ciddi, eğer aranızda bir çocuk mevzusu yoksa, yani karı koca değilseniz, ayrılmış karı kocalar da beni dinliyor olabilir. Sizin için çok ciddi bir bağımlılık geliştirmiş. Fakat şöyle bir durum var. Bu adam evliliğe de sıcak bakan bir adam değil zaten. Eğer evli değilseniz, evliyseniz de ayrıldıysanız da normalde de biriyle sorumluluk almayı e, bilen bir adam değil. Romantik, e, yani eğlenelim, gülelim, eğlenelim, gezelim, tozalım, her şeyi yapalım ama evlilik deme, ciddiyet deme bana derken aslında bunu derken bile sizin hakkınızda bu tarz düşünceleri yalnız bu adam dile getirmiş yani bunun farkında. Siz onun için gerçekten bir şans noktasısınız diyor. O bir şans noktası senin için diyor. Ve huzuru da bulmuş yani bu kişi sizin karşınızda, yanınızda. Yani Evil Lenormand biraz böyle e, kafası karışık bir erilden bahsederiz burada. Sürekli kafa karışıklığı. Hatta su gruplarından bir beyefendiden de bahsediyor olabiliriz veya hanımefendiden. Çok ileride bir bağlılık var ve sizden kopamıyor bu kişi. Kopuş yok yani. Hep aklındasınız. Aslında beraber çalıştırıyorsunuz. Hani sizin aklınızdan çıkmıyorsa bu kişi aslında karşı taraf da size aynı eşlerde ve aynı endekste sevdiği için. Peki kalpte nasılsın?
Sabır gösteriyor, gördün mü? Sana gelmemek için, duygularını göstermemek için sabır gösteriyor. Çünkü hırs yapmış bu durum. Bir aranızda bir durum, durum gelişmiş ve bunu karşı taraf hırs yapmış. Yani seni bir şans gibi görüyor, seni bir altın gibi görüyor elinde aslında. Ama diyor ki buradaki benim duruşum önemli olacak. Eğer ben gidersem sanki o üstünlük sağlamış olacak. Burada bir ego var, bencillik var. Sonuç aslında kalpte zafer istiyor. Zafer istiyor karşı taraf. Barışmak istiyor ama öfkeli. Hala çok öfkeli. Şöyle yapayım beraber. Yani içinde yüreğinde bağlılığı da olsa bazı durumları kendi kendine hırs yapmış. Ne kadar aşık olursa olsun. Çok enteresan. Hem şeyden korkuyor, hmm, evlilikten korkuyor. Hem de evlilik için planlar yap. Yani plan yapmış bu adam. Bunun hayalini kurmuş yani. Bu rastgele gelmez bu kart. Yani sizin üzerinizde gerçek bir plan geliştirmiş. Sonuca bağlamak istiyor kalpte. Artık tamam yeter diyor da barışalım artık diyor. Ama bunu söyleme şekli çok tuhaf. Çünkü hareket eylemi yoksa hiç şaşırmam bu adamın. Yakın süreçte çünkü kalpte harekete geçecek. Ama şimdiye kadar sanki çok da böyle hareket halinde bulunmamış. Saklanılan bir şey var yakın gelecek eyleminde. Gene sizden bir şeyleri saklayarak haberiniz geliyor, gözünüz aydın bu arada. Ama bu kişi gelse de sizden bu haberi, yani bir şey var arada. Bunu sizden gizleyecek yani. Bu her neyse bu sizden gizlenecek hala. Ve yaşadığı bir pişmanlık var bu durumdan ötürü. Yani şu açılımda bir pişmanlık, yüreğinde bir e, şey durumu var. Kapana kısılmış gibi hissediyor. Hani eylem yapmak istiyor, sana gelmek istiyor ama gelme noktasında da burada bir e, ego çalıştırıyor kalpte. Değişik. Evet, çok zor zamanlarda şu an. Yani sizin olmamanız onun hayatında ona ekstra bir şey gibi geliyor. Kötülük gibi geliyor.
Beklenmedik bir, e, beklenmeden birden bir karar almış. Sanki piş, sizden ayrılmış, pişman olmuş. Ya da beklemediği anda siz tamam ya bitsin artık, ben dayanamıyorum artık, bu, bu şekilde bir ilişki yaşamak istemiyorum demiş de olabilirsiniz. Ve bu çok toy düşüncelerde zaten. Yani burada baktığımız zaman zaten Kılıç Prens olarak geliyor bu adam da. Bu tarafından siz artık gına gelmiş size olabilir. Ve siz bitiş sağlamış olabilirsiniz aslında ilişkiye ya da bitmesi için her türlü şeyi yapmış da olabilirsiniz. Ya da bir aldatılma, arada üçüncü kişilerin etken olduğu bir durumda gelişmiş olabilir ve bundan dolayı da pişmanlık sağlayabilir. Ve bunun sizin bilginiz olmasından çok korkuyor olabilir. O yüzden zor zamanlar da geçiriyor zaten. Evet, burada bir aldatılma olayı da olabilir arkadaşlar. Bir bağımlılığı, sizin hoşlanmayacağı, sizin hoşlanmayacağınız tarzdan, tarzdan bir durum yaşıyor olabilir karşı taraf. Enteresan. Neden dedik? Yani neden hareket etmedi? Sana çok güvendiği için hareket etmemiş. Anca bu şekilde başarırım. Onu elde etmeyi, onu auramda tutmayı, onu gezegenimde e, ağırlamayı anca bu şekilde yapabilirim demiş. Bu ikinizin ortak arkadaşına aslında barışmak istediğiniz ya da sosyal medyadan eğer karşıdaki karşılıklı birbirinizi engellediyseniz ya da ortak arkadaşlarınız varsa bir şekilde size ulaşmaya çalışmış aslında da sizin haberiniz olmamış sanki. Ya da siz sürekli stoklanıyorsunuz. O sizin ne yaptığınızı ne ettiğinizi tamamen farkında. Ama araya bir arabulucu sokmuş yani. Bazılarınız, çoğu kolektifin çoğu için üçüncü kişileri ya haberiniz olmamış ya da hayır kendi gelecek mi dediniz? Enteresan. Tutkularına hakim olamamış yani. Ve birbirinizi stokluyorsunuz. O da senin, sen de onu stokluyorsun aslında. Arada bir çocuk varsa yol mesafesi de olabilir, uzaklık mesafesi de olabilir buraya baktığında. Aslında ilişkinin endeksi çok güzel ha. Endeksi çok güzel, parlak bir ilişki. Ama gel gelelim kimse kimseye oturma müsaadesi vermemiş. Yani dinlenme müsaadesi vermemiş. Karşılıklı. Bir de ne yaptığınızdan hep etrafınıza ikiniz de anlatmışsınız. Çok fazla akıl almışsınız etrafınızdan. Ah, ah. Tutkular, özlem. Ondan da diyor bekledim aslında. Biraz belki dostu düşmanı da birbirinden ayırmıştır bu arada.
Gönül rahatlığı var. Barışacağız biz diyor. Ve çok güzel bir adımla geliyor size. Tutkulu. Ne istediğini bilen bir adımla. <clears throat> Şuradaki kalpteki e, durumdan çok farklı. Arkadaşlar net olmamakla beraber söylüyorum. Buna çok takılmayın ama aklınızdaki kişiler Koç, Aslan, Yay veya e, Oğlak olma ihtimali yüksek. Veya sizin burcunuzun bu olma ihtimali yüksek. Yani şöyle baktığım zaman <clears throat> ilişki her iki tarafta birbirini seven ama karşı taraf hırs yapmış ve e, kendi o kadar çok pişman ki ya aldatmış, bunun karşılığında siz ayrılmışsınız ve bunu hırs yapmış ve şu an o kadar pişman bu durum için, ya da e, onun bir bağımlılığı var. Bunu öğrenmenizden korkuyor. Zaten bunu öğrenirse biter diyor. Ya da söylediği bir yalanın açığa çıkması durumunda zaten bu ilişkinin bitebileceğini düşünüyor. Yani bu da olabilir. Çünkü e, hani herkesin bir dur noktası vardır ya, hani seni her türlü severim, sahiplenirim ama şu benim için önemlidir, kıstastır bu, asla değişmez. Sanki böyle bir şeyi yapmış ve kendini suçlu hisseder durumda. Yani bu adam aslında e, düşüncelerinde kötü bir adam değil. Bakın. Yani burada bana, bu kolektifte bana hiç kimse böyle darmadağın gelmedi. Kadın e, dişil de eril de burada kendini çok bilen insanlar. Yani mesela diş, e, buradaki erilse de dişil, aklınızdaki kişiler erilse de dişilse de hani burada bir durum var. Ee, evet, düşüncelerde olgun bir adam ama kalpte hala çocuk veya olgun bir kadın ama kalpte hala çocuk. Değişik bir şey oldu, kolektif oldu. Hani e, ruhuyla gerçek hayatı, kalbiyle gerçek hayat enerjisinde çok çok fark var. Ama ben burada gelmeyecek bir adam görmedim. Kimileriniz hatta yazarsınız yorumlarda gelirse. Böyle bir hafta on güne kadar etkileşim alırsınız. Bu akşam bile alanlar olabilir. İki gün içinde bile, yani on beş gün süre içerisinde artık karşı taraf yeter be diyecek. Hani bir hareket eylemi mevcut. Peki bakalım. Kolektifin iyi kötü şeyi bu şu an için.
Şimdi bir de şeye bakalım bakalım. Net döngülerine bakalım. Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Enerjisi böyle çalışıyor peki. Arkadaşlar çok sıcak ya gerçekten. Video çekerken yorulur mu insan? Video çekerken şu an yoruluyorum. Ki ben e, özellikle kolektif açılımı çok beğeniyorum. O enerjiyi de size sonuna kadar hissettirdiğime inanıyorum. Tamam biraz ara vermiş olabilirim ama o kadar da e, değil. Hepinizi böyle anımsıyor hissediyorum. Dönüşüm sürecine bir bakacağım önce. Bu ilişkide ne dönüştü? Ne dönüşüyor? Neler var? Kolektifimin aklındaki kişilerde dönüşen durumlar neydi? Şimdi ne olacak? İkilemler varmış. Aslında çok bak ne kadar endeksli. Aslında gerçekten bilge bir birliktelik bu. Yani e, beş yıldızlı bir birliktelik. O kadar uyumlusunuz ki. O kadar uyumlusunuz ki tutkularınız. Ama en baştaki kartınız böyle ikilemde geldi. Bak son kartında Tılsım dörtlüsü. Yani Tılsım dörtlüsü bana der ki konuşmak istemiyorum. Kalbimi, hislerimi, duygularımı konuşursam açığa çıkartırım. Asla. O zaman tutkularım ortaya çıkar. O zaman bu ilişkiye çok şanslı noktasında, şans noktasında baktığımı anlar. Ee, bir taraf şifalandırmaya çalışırken bir taraf, sen de ikilemdesin, karşı taraf da ikilemde. Bu karşı taraf saklama enerjisinde, sen de ikilemdesin. Neden böyle yapıyor? Hani aslında ne kadar uyumluyuz biz. Neden bu şekilde? Peki kavgalarınızın nedeni nedir çoğu kez? Budur, ne olacak? Bak kaos çıktı zaten. Yani burada aslında dişil taraf tatmin olamıyor. Yani sizler, beni izleyen kimse o tatmin olamıyor. Yani güneşi vaat eden bir ilişkiyi gölgede yaşamak zorunda kalmak e, beni izleyen kolektifin e, artık zoruna gider olmuş. Karşı taraf nasıl? O tamamen tutkuları, duyguları, egoları, oh mis. Ve asılmış adam modunda durması. Yani yakın gelecekte gerçekten sizden bir şey saklamış, bir gizlemiş enerjilerinde okuduğumuz gibi burada da asılmış adam modunda daha bunu hala bekletiyor bu durumu. Yani hala duygularını sizden çok açık gösteren bir tip değil. Ama tutku ve arzuları sana karşı çok yoğun. Çok çok fazla. Yani bu içinde bir cevher taşıyor diyebilirim. Ne yapayım göstermediğim cevheri.
Evet. Karşılıklı aşkın olduğuna inanıyorsun. Aynı tutkular sende de var. Hem de sende o tutkuların babası var. Beni dinleyen kişi. Yani e, enerjiler değişken olabilir. Burayı siz kendinize alabilirsiniz. Burayı karşı tarafa alabilirsiniz. Enerjiniz hanginiz uyumlanıyorsa özel bakım olmadığı için bilemiyorum. Ki özel bakımlarda da böyledir enerji açılımı yapıldığında, açılım yapıldığında. Baktığım zaman karşı taraf mahvolmuş aslında. Diyor ki senden duygularımı saklasam da gizlesem de ego yapsam da bu durumu diyor. Birçok seni bekletsem de ki artık bekletmeyeceğim adamım var diyor. Ama diyor ben senden daha kötü durumdayım şu an diyor. Karşı taraf tutku ve sevgi özlemle beklerken bu taraf bütün egosal hislerini kullanarak hareket ediyor. Değişik ha, güzel gidiyor. <laughs> Senaryo güzel. Evet, stokluyorsunuz beni izleyenler. Stokluyorsunuz, haberlerini alıyorum diyorsun hadi. Yani sen ne dersen de, sen böyle kuyruğunu dik de tutsan, aslan gibi dursan da ben altta senin ne olduğunu biliyorum diyor. Artık dengeye gelmek istiyorum diyor yani. Yakın süreçte diyecek ki ben dengeye gelmek istiyorum. Artık bu sıkıntıyı, bu eziyeti yaşamak istemiyorum. Ve mutluluk istiyorum diyecek. Bakın birçoğunuz evlenebilir bu kişilerle, haberiniz olsun. Veya ilişkiyi ciddi bir konuma taşıyabilir. Mezar kartı, bir şeyleri gömüp geride bırakacaksınız. Yani bu sıkıntılı durumu çözüm arayışındasınız şu an. Siz bazı şeyleri acaba sonlandırsam mı bu kadar bekle-, bekletmezdi ki. Bir şans olsaydı bu ilişkimi bu kadar beklemezdim herhalde. Dediğiniz süreçte karşı taraf da çözüm arayışında size gelmenin. Hatta o sakladığı şeyleri göstermeden nasıl gelse veya işte kendini nasıl savunsa biliyorsanız da bu durumu. Karşı taraf çözüme ulaştıracak arkadaşlar. Karşı taraf geliyor. Ve ev. Aynen. Ev ve hane. Barış var. Artık e, güzel bir döneme doğru gidiş var. Dediğim gibi birçoğunuz beni şu anda izleyen arkadaşlarımızdan, kolektifimizden birçoğu bu barış sahasına geçebilir. Geçtiği gibi şunu da yapabilir. Söz nişan gibi durumlara yönele, yönelilebilir. Yani ilişki bir üst aşamaya çıkabilir. Arkadaşlar lütfen takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Ee, emeğimin karşılığı olarak bunu sizden istemem herhalde şey olmaz. Umarım ee, takip eden ve beğenen arkadaşlarımızın hepsinin istedikleri çok daha çabuk gelişsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.